Efes Selçuk Belediye Meclisi Deklarasyonu. Efes Selçuk'un tarihi ve kültürel mirasının korunması ve gelecek nesillere aktarılması belediyemizin en önemli görevlerinden biridir. Meryem Ana Evi, ilçemizin inanç turizmi açısından büyük öneme sahip bir değeri olup 1970'li yıllarından bu yana gelirleri belediyemizin hizmetlerinin sürdürülmesinde hayati bir rol oynamaktadır. Bu gelirlerin belediyemizden alınması sadece belediyemizin mali yapısını olumsuz etkilemekle kalmayacak, aynı zamanda ilçemizin kalkınma hedeflerine ulaşmasını da zorlaştıracaktır. Bu gelirler 38 bin nüfuslu bir ilçe halkının ve yılda en az 3,5 milyon ziyaretçi alan ilçenin varlığı için olmazsa olmaz niteliktedir. Belediye çalışanlarımızın ve ilçe halkımızın başlattığı nöbet, Efes Selçuk'un haklarına sahip çıkma kararlılığının bir göstergesidir. Bizler Efes Selçuk Belediye Meclis Üyeleri olarak bu haklı mücadelede halkımızın yanındayız ve Meryem Ana Evi otopark gelirlerinin belediyemizde kalması için tüm yasal haklarımızı kullanmakta olduğumuzu beyan ediyoruz. Yine aynı şekilde hukuksal olarak haklı davamıza ilişkin yürütmeyi durdurma kararımız çıkana kadar her bir meclis üyemiz ile birlikte başkanımızın başlattığı nöbeti dayanışma ile devam ettiriyoruz. Gün ilçeye sahip çıkma günüdür. Gün kent hakkını koruma günü. Bu süreçte tüm halkımızı birlik ve beraberlik içinde hareket etmeye, ilçemizin menfaatlerini korumak için dayanışma içinde olmaya davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Cumhuriyet Halk Partisi Efes Selçuk Belediye Meclis Grubu olarak bu açıklamayı yapıyoruz.